Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte bir de arkadaşlar bunu duyurmak istedim. Salı ve pazartesi günü video atmıyorum. Ondan salı ve pazartesi günü video beklemeyin. Ondan öbür iki gün video atmadım. Yani salı ve pazartesiydi dün. Neyse. Bu videomuzda yaz tatil planımı anlatacağım. Yaz tatil planında yaz başlar başlamaz Sivas'a gidip orada bir hafta kalıp ondan sonra evimize dönüp ondan sonra da babamın memleketine gidip oradan da kuzenlerime gitmeyi düşünüyoruz. Aslında kuzenlerim orada değil. Oradan eve gidip kuzenlerime gitmeyi düşünüyoruz. Böyle tatil planım biraz kısa da olsun. Öbür ay, video bu kadar kısa olamaz tabi. O yüzden
Babaanne.
Babaannelere gidecek bu da. Ondan arkadaşlar hani ben bundan önceki oyuncak videosunda böyle bir tane saat göstermiştim. Hem onda olan böyle madalyonlar, bunlar bende yok bunlar. Bunlar sadece resmi. Sadece iki tanesi var. Şu mor şapkalı var. Şurada arkadaşlar. Bir o mor demişim. Yeşil şapka var. Bir de bunun arkasında da var. Arkasında da şuradaki yılan var bende. Neyse bunlar var. Öbür gösterdiğim Yokai Watch madalyonları arkadaşlar bu seriden değil başka seriden, neyse. Böyle madalyonlar. Neyse fazla içerik bulamamıştım. Ondan böyle bir video çektim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Elif şunu